Evet arkadaşlar, e, Oyun Cehennemi kanalından herkese merhaba. Ben hmm, sizlerle beraber oyun videoları, hmm, bilgiler, her türlü şeyler vereceğim sizlere. LOL videosu, sonra Euro Truck olabilir. Başka siz dilerseniz oyun seçip bana yorumlarda verirseniz ben size oynayabilirim. Oynayabilirim diyorum sadece. Ee, bu sadece kanalı tanıtmak için bir video olacak arkadaşlar. Bu e, şey okul olduğu için ben hafta sonları sadece çekebilirim ama yaz tatilinde sürekli yani iki üç günde bir video gelebilecek. Bilgiler bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Oyun Cehennemi kanalına herkesi bekliyorum arkadaşlar. Oyunlar oynanacak. Hoşçakalın.